Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte ve Ömer penaltı çekişme videosu çekiyoruz arkadaşlar. Başlıktan da görebileceğiniz üzere.
Part 2 olarak mı?
Part 2 galiba, evet. Part 2 olarak.
Arkadaşlar part 1'de Ebu Bekir olmuştu ama Ebu Bekir bilmiyorum. Daha ne zaman gelir bilmiyorum. Yani bir yıl geçer, bir yıl geçer.
Arkadaşlar belki video konumuz olmadığında onunkini paylaşırız. Neyse arkadaşlar, bugün gene penaltı çekişme videosunu Bugün gene penaltı çekme videosunu penaltı çekme videosu yapacağız arkadaşlar.
Ömer topu göster. Evet.
Arkadaşlarım göster nasıl şut çek.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Dur bir.
Ömer, like atma şarkını söyle.
Like'la ve tıkla desene.
Bekle. Like'lara tıkla, abone olmayı unutma.
Arkadaşlar geliyorum.
Bak
Ömer bu şarkı.
Like'la ve tıkla, abone olmayı unutma.
Arkadaşlar Ömer ileride bir YouTube kanalı olduğunda böyle demeyi düşünüyordu ama
YouTube kanalı açmış.
Açmış ama galiba şey yapamadı. Bunun için bize nasip oldu. Şimdi 007 ile penaltıları kimin ne karar vereceğine geçiyoruz. Ömer gel.
007'de çok kötüyümdür arkadaşlar.
Topu ver.
Topu bırak, boş ver topu.
Topu bana ver.
Olsun, top ortamızda olsun.
Topu bana verin ya.
Hayır. 007 007 007.
Ah be.
0 1.
Ömer kaleci olmayı mı seçiyorsun, oyuncu olmayı?
Hayır, daha bu bir.
Aa, 3'te pardon.
007. Haydi.
Başlamadık.
Tamam. 007 007 007 007 007 007. Ne?
Vurdum.
007 007 007 007 007 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 0 7 0 0 7.
Kalkan yok.
Arkadaşlar 1-1'e getirdik.
Sonunda oynayabilir misin? Neden annem bana öyle kızdı?
Ne?
Neden annem öyle bana kızdı?
Sen devam edin.
Arkadaşlar iki turluk yapalım. Bu 007 çok uzamasın. İki turluk yapalım. Bu 007 çok uzamasın. Ömer gelir misin?
Geldim.
Hadi.
Woo, 1 0 0 7 0 0 7 0 0 7 0 0 7.
Sadece kalkanı 3 kere kullanabilirsiniz beyler.
Arkadaşlar ben kazandım. Ben
Hayır 2 2.
2'de şey yapalım, uzatmayalım
Daha uzatmasın.
Tamam, sen ne olacaksın?
Tamam, ben kaleci olmayı seçiyorum.
Ya öf.
Ömer de vuracak arkadaşlar.
Kaç hakkım var?
5.
5 hakkım var. 5'te kaç tane gol atabilirsin?
Nereden vuruyoruz?
Gel.
Oradan, oradan, oradan.
Orası. Şu kapaktan vurayım.
Evet.
Kale acayip bu arada arkadaşlar, küçük, inanamazsınız.
Ömer.
Küçük değil arkadaşlar.
İzle. İzle lan, uzaktan da göster.
Kale şu kadar.
Normal kale mesafesi 10 adım ama biz küçük olduğumuz için
<laughs>
Evet, topçumuz Yiğit.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Bir bana.
Böbreğim patlamaz. 1'de 0.
Yiğit Bey, siz yerinizi alalım.
1'de 0 arkadaşlar.
Ama 2'de 1 olacak.
Hadi. Değil. İşte bu.
Gel.
2'de 0.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu videoyu da kazanmak istiyorum ve arkadaşlarımla 3'te 0.
3'te 1.
Gol mü?
Gol.
Gol.
Gol mü? Özür dilerim. Arkadaşlar bu videoyu da kazanıp arkadaşlarımla yaptığım kapışmayı 4'te 2 galiba.
3'te 1. 4'te 2.
Kazanmak istiyorum arkadaşlar.
Evet, bu videodan sonraki video konunu düşündün mü?
Bilmiyorum, inşallah düşeceğim hadi.
Koltuk kapmaca olabilir mi?
5'te 3 yapar mıyım?
Belki.
Yeter.
5'te 2.
Ama kale acayip rezillik. Ömer.
Bir dakika, bir dakika. 20 geçeyim. Ben şut çektim ya da kaleci oldum.
Arkadaşlar Cristiano Güler.
Da kafam sarsıldığı için böyle kameraman benim.
Gol değil.
Boya bak ya.
Hem de gol ya.
Evet, boy olmasaydı net goldü.
<laughs>
Şu anda uyuyabiliyor muyum yani artık yukarı falan bakabiliyor muyum?
Benim
1'de 0.
en az 2 gol atmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok büyük bir riske gireceğim. Yani
1'de 0 hadi. Başla. Gol! Direkt.
ben gol diye gördüm.
Direkt.
Gol.
Hadi ya.
Hatta tam kaleye girecekken ben fotoğrafını çekiyorum. Videodan bir çıkıp fotoğrafa baktım, gol.
Tamam hadi.
Arkadaşlar 3. penaltı. Bunu da böyle çevirip rahatlamak istiyorum.
2'de 1.
Arkadaşlar bunu gole çevirip eğer bu arkadaşlar ne oldu?
Sen çekiyor bekliyor şu anda. Abi.
Arkadaşlar eğer berabere kalırlarsa bir penaltı daha çekecekler.
Bir tanesini atamazsan Yani berabere olduk.
Yani uzatmalar gibi bir şey.
Hadi kendime güveniyorum.
Cristiano Güler. Gol.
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 Eğer abi bu şu anda senin dördüncü olacak.
Hayır 5.
Beşinci.
Bunu atamazsan Ömer ilk turun galiba. Yiğit Bey, sizi kenara alalım.
<laughs> İlk turun galibiyim.
Dur.
Oley!
Dur.
Sektirmeyle bu sevinci.
Şöyle sektirme iş yapsınlar bence.
Ne düşünüyorsun?
Hadi bakayım.
Ömer seni zoomladım, ne düşünüyorsun?
Ne?
Ne düşünüyorsun?
İlk videomda yenilmiştim Doruk'a karşı. Bu videoda yenilmeyeceğim. Geç.
Ömer ben kaleciyim, sen de forvetsin.
Ne?
Ben kaleciyim.
Diyorum ama.
Ay pardon, tam tersi, özür dilerim.
Ben diyorum yani ama.
Dur
Merhaba arkadaşlar.
O giriş diyorum. Aa, abi sen girişi yapmayı unuttun.
Yaptım.
Ha, yaptı.
Yaptım.
Aa yaptın mı? Videoda bakarım.
Bu gol atmak istiyorum.
Yapmadıysa özür dileriz arkadaşlar.
Gol be!
Oldu.
Dur.
1'de 1.
Bir de bir çok iyi gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şu bağcığımın çıkmaması amacıyla.
Ömer kale sence büyük mü?
Bence yani iyi ya, iyi.
Direkt söylüyorum, bence kale çok güzel.
Bence de kale çok güzel ya. Bence de kale çok güzel.
Yiğit Bey.
Hadi.
Çıktı. Oy ne güzel pas atmışım.
Benim de işim keyif işi ya.
Hayır, 3'te 2. Üçüncü golü yersem garanti veriyorum, yenildim.
Hayır, bu bir şey söyleyeyim mi Ömer?
4'te 2 şu anda.
Bu iki golü yersen eğer 5'te 5 yapman gerekiyor ikinci tur kazanmak için.
Aynen.
Hadi bu golü. Bundan sonraki gol benim taraf.
Abi şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı? 4 penaltı çekin. Çünkü
Ya bu da dördüncü zaten.
Yok yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Abi 8. dakikadayız.
Tamam, gerek yok.
4'te 2.
4'te 2.
Oha.
4'te 2. Eğer bunu atarsa Ömer'in 5'te 4 yapması gerekiyor. Ömer 5'te 3. Ömer 5'te 3 yaparsa
2.
Berabere.
5 5'te 3.
5'te 3 yaparsan turun kazanı sensin.
3 mü?
5'te 3 yaparsan kazanan sensin.
3. 3.
İşte bu.
5'te 1 1'de 0.
1'de 0.
Bir gol atamazsan öbür üçünü atarsan beraber oluyor. Hayır!
Bunu attı.
Bir tane daha atarsa berabere.
Beşik gol! Arkadaşlar.
Ömer eğer bunu atarsan ve başka atamazsan bir penaltı daha çekeceksiniz.
Ben bu kadar dikkat.
Arkadaşlar beşik golü Size armağan ettim.
Tamam, senin golün sayılmıyor.
Ömer, eğer bu kalan iki golü atamazsan abim ikinci turun kazananı oluyor.
Arkadaşlar kendime güveniyorum ama rakibimi asla küçümsemiyorum.
Ondan sonra finale geçeriz.
Finalde arkadaşlar tek penaltı atışları.
Final olmaz. Ömer, bu iki şutu eğer atamazsan finale gidiyoruz. Finale gidiyoruz ve finalde 3 penaltı atıyorsunuz.
Hayır, finali ben nasıl yapacağımızı biliyorum. İşte bu.
Ömer.
Kaybettim artık.
Hayır Ömer, bir tane bunu eğer bunu atarsan berabere.
Arkadaşlar eğer ki Ömer bunu atamazsa kazananı bir sonraki videoda yayınlayacağız. Bir konuşma yapıyorum. Hayır, ben bir konuşma yapıyordum, bir bekle. Arkadaşlar eğer ki şimdi olanı benim dikkatim olduğu anda bu olanı gol atarsa beraberlikten devam ediyoruz. Ama eğer atamazsa o zaman kazanan bir sonraki videoda yayınlanacak.
Kaleci al.
Bekle, daha kazanmadın ki.
Ömer, bunu atman gerekiyor.
Atacağım.
Atamazsan bekle.
Yukarıda gol.
İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar Final diğer videoda görüşürüz.
Finallerdeyiz arkadaşlar. Final diğer videoda mı?
Evet.
Gel lan bir tane şut çekeceğim lan sana.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlara görüşürüz de.
Like'la ve tıkla abone olmayı unutma. Ve arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun ve like atın. Bu videoya 100 like istiyorum.
Eğer arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz.
O zor.
Bu kanalı.
Son bir kere Yiğit'i de göster.
Ya niye gösteriyorsun?
Topçumuz.
Neyse. Hadi merhaba.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.